Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzak diyarlarda artık insanların unuttuğu bir yer varmış. Burada güzeller güzeli bir kız çocuğu yaşarmış. Bu kız, bütün evlerin ve sokakların birbirine benzediği kocaman bir labirentin içinde büyümüş. Dünyanın geri kalanı nasıl diye çok merak edermiş. Bu merak onu arkadaşlarıyla uzun bir yolculuğa çıkarmış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmişler. Zorlu patikaları aşıp şehrin kenarında küçük bir okula ulaşmışlar. Bu okul onlar için yepyeni bir dünyaya açılan kapıymış. Ancak geçit kapalıymış. Bir kahramanın gelip o geçidi açacağı günü umutla beklemeye başlamışlar. Suriye'de eğitim alamayan binlerce çocuğun kahramanı olabilirsiniz. iki milyon çocuk okula gidemiyor. altı binden fazla öğretmen gönüllü olarak öğretmenlik yapıyor. Buna rağmen eğitimin devam etmesi için desteğinize ihtiyaçları var.